Selamlar dostlar, bugün size yatırım platformu CBTBuys.com'u tanıtıyorum. Arkadaşlar, size giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Dostlar, siteye kayıt olmak için CTB Buys'e giriyoruz. Mailimizi, ismimizi giriyoruz ve pasaportumuzu girip tekrar onaylıyoruz ve bir tane fan pasaportu giriyoruz arkadaşlar para çekmek için. WhatsApp numaramızı girdikten sonra invite kodumuzu giriyoruz. Ben de videonun açıklama kısmına kendi invite linkimi koyacağım. O link üzerinden siteye kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar ben daha önceden kayıt olduğum için şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüze karşıladı arkadaşlar. Site bizlere 2 dolar promosyon veriyordu. Arkadaşlar ben de daha önceden 2 dolar kendim hesaba top up yapmıştım. Size nasıl yani depozit para yatırım yapacaksınız onu göstereceğim dostlar ilk önce. Aşağı indiğimizde burada partnerleri var. Shopee, Orami, Lazada, Bukalapak, Amazon ve Tokopedia olmak üzere ünlü büyük şirketler arkadaşlar. Uzun süredir partnerleri görüyorsunuz. Burada income display'ler dönüyor arkadaşlar. Kazanılan para miktarları mevcut. İlk olarak arkadaşlar nasıl fazla para yatırabileceksiniz platformu onu göstereceğim. Top up'a basıyorum. Burada USD TRC20 diyor arkadaşlar. USD TRC20 ve USD ERC20. Bizim ilgilendiren kısım ERC20, TRC20 seçiyorum. Burada şirketin kendi wallet adresi bizi karşılıyor. QR kodla da yatırabiliyorsunuz. Adresi de TRC20 adresi olmak gerekiyor. Adresi kopyalıyorum. Hemen kopyalandı şu anda. Buradan örneğin Tron linki açıyorum. Şöyle send diyorum arkadaşlar. Adresi buraya yapıştırdıktan sonra next diyorum. Ben 2 dolar yatırmıştım daha önceden. 2 yazıyorum mesela 2 ve send dedikten sonra arkadaşlar 1-2 dakika içinde hesabımıza paramız yatıyor bu şekilde. Paramızı yatırdıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz şurada bakacak olursak eğer şöyle geldiğimde ben 2 dolar yatırmıştım. Normalde bize 2 dolar promosyon veriyor. Benim şu anda 4 dolarım var hesabımda. 4 dolar yaptıktan sonra burada arkadaşlar bakın membership leveller var. Hakkında kısmı falan onlara geleceğiz. Buradan 4 dolarla ilk VIP 0 açabilir ve görevleri yapıp komisyon kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Ondan önce şirketin About Us kısmına geldiğim zaman da gördüğünüz üzere burada şirketin kendi özgeçmişi bulunuyor arkadaşlar. Gelip buradan özgeçmişlerini inceleyebilir, okuyabilir ve bakabilirsiniz her şeye. Bütün her şeyden teker teker bahsedilmiş arkadaşlar. Buradan gelip incelemeyi unutmayın. Geri gelelim. Order görev kuralları mevcut. Görev kuralları da After payment is confirmed successfully. Para başarılı yaptıktan sonra 1 ile 5 dakika arasında geliyormuş. 24 saat içinde de periyotlar başlıyormuş arkadaşlar. Gelip buradan bakabilirsiniz. Görevleri 10 dakikada bir kitleyebiliyor musunuz? Takım çalışmaları mevcut. Takım çalışmalarında level 1 olan kişinin yaptığı yatırımdan %6 komisyon, level 2 olan kişinin yaptığı yatırımdan %3 komisyon ve level 3 olan kişinin yaptığı yatırımdan ise %1'lik bir komisyon elde ediyormuşsunuz. Yaptıkları yatırımlarda mesela 100 dolar yatırırsa bir level kişi 5 dolar komisyon alıyorsunuz. Diğerinde 100 dolarda 3 dolar. En sonunda 2 dolar komisyon alabiliyorsunuz. VIP detayları mevcut arkadaşlar. VIP detaylarına da aynı şekilde bakacak olursak eğer bütün hepsinin yaptıkları oranlı yatırımlarla, rebate'lerle arkadaşlar kazanılan para miktarlarının hepsi burada mevcut. Gelip buradan hepsini inceleyebilirsiniz ve detaylara bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz şimdi 2 dolara yatırmıştık. 4 dolarımız var ve VIP 0'a giriyorum arkadaşlar buradan. Gördüğünüz üzere şu anda günlük 10 görevi tamamlamam gerekiyor. 0.4 dolarlık komisyon elde edeceğim ben dostlar. Buradan Start Grabbing Order diyorum.
Ve ilk görevi yaptım. Total commission 0.040 arkadaşlar. Bunu hemen submit diyorum böyle. Matching make it diyor. Generate product diyor. Order submission completed. Ve order submission completed dedi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve ilk görevi yaptım şu anda. 0.4'lük bir komisyon elde ettim. Start grabbing order diyorum tekrardan. The minimum amount VIP level is not enough dedi. Bir dakika, şu anda şöyle bakalım. Ve ilk komisyonumuzu aldık şu anda, 0.040'lık bir komisyon var. VIP 0'a tekrardan giriyorum. Start grabbing order diyorum arkadaşlar. Ve tekrardan 0.040'lık bir oran komisyon kazandım. Submit dedim tekrardan. Görüyorsunuz şu anda görev tamamlanıyor. Ve order protection completed dedi arkadaşlar. Bizi şimdi platforma geri aktaracaklar. Hemen bekleyelim birazcık. İkinci görev yaptım, görüyorsunuz şu anda. Bekliyoruz birazcık dostlar. Hemen bize ana ekrana geri gönderim yapacak. Oradan sonra görevi yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Evet, ikinci, üçüncü görevde yaptık arkadaşlar ve ondan da bir çerez kazandık. 0.040'lık bir komisyona satıyorum. Yine submit diyorum. Ve order submission completed dedi. UST günlük komisyon order projections falan filan dedi işte. Tekrardan start grabbing order diyorum. The minimum amount diyor. Hemen şöyle bir aktardı. Bakın 3 görevi şu anda tamamladık arkadaşlar. Şöyle ana sayfaya geri gelelim. Görüyorsunuz 0.1'lik dolarlık kar elde ettim şu anda hayvan gibi arkadaşlar. Buradan yine start grabbing order diyorum dostlar, görüyorsunuz. Ve görevi tamamladım. Submit diyorum. Dördüncü görevde onaylıyorum arkadaşlar. Order submission completed dedi. Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde görevimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi start grabbing order diyorum tekrardan. Hemen gene beklememiz gerekiyor sanırsam biraz. Evet, görevi tamamladık burada şu anda. Şöyle geri gelelim hemen. Ve tekrardan arkadaşlar şuradan VIP 0'a geliyorum. 4 görevi tamamladım ve start grabbing order diyorum tekrardan. Evet, tekrardan arkadaşlar gördüğünüz üzere 5. görevimi tamamladım ve submit diyorum. 0.040'lık bir oran yaptım. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Görev bittikten sonra videoya devam edeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, sign up'ta 2 dolar bize veriyor. Minimum deposit 1 dolar görüyorsunuz ve minimum miktar 0.01 dolarmış arkadaşlar. Withdrawal fee hiç sizden çekmiyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. VIP 0'da son görevimiz kaldı. Onu da şu anda şöyle tamamlıyorum arkadaşlar. Ve son görevi de yaptım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Submit diyorum. Matching dedi. Generate product order. Order submission completed dedi. Ve order projection completed dedi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde görevi tamamladım şu anda bütün hepsini. Ve 0.360'lık bir komisyon elde ettik arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk önce arkadaşlar şöyle bakacak olursak eğer 4.400 dolar karımız var arkadaşlar. Frozen'da görüyorsunuz USDT'ye 3.60 dolarımız mevcut. Şimdi nasıl sizlere withdraw yapacaksınız onu göstereceğim. Withdraw'la geliyorum. Burada e-mail adres, fee her şey mevcut arkadaşlar. Withdraw amount'a hemen girelim şöyle. Fund pasaportumuzu girmemiz lazım. Gireceğimiz withdrawal amount ne kadar şu anda? UST 0.400 çekebiliyorum. 0.400 yazıyorum. Input fund pasaportumu hemen şöyle giriyorum ve withdraw diyorum. No UST address bound dedi. <laughs> Doğru. Biz hemen bir adres ekleyelim arkadaşlar. Withdrawal adresi nasıl eklenecek? Şöyle buradan bakarsak eğer shipping address bind UST address diyor. Bind to UST address. Buraya yazalım. Şuraya TRC20 adresimizi hemen kopyalayalım arkadaşlar.
Şöyle geri gelelim. Adresi aldım. Kopyaladım. Modify information dedim ve successful dedi. Başarılı bir şekilde yaptım ve withdrawal'ımı tekrardan şu an yapabilirim arkadaşlar. Şöyle işte zınk hızlı hızlı 0.400 giriyorum ve şifremi girdikten sonra arkadaşlar withdraw diyorum. Ve successful dedi. Başarılı bir şekilde 0.400 dolarımızı hesabımıza çektik arkadaşlar. Görüyorsunuz, başarılı bir şekilde paramızı buradan çektik arkadaşlar. Bu şekilde withdraw yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere withdrawal amount'um sıfırlandı. Frozen amount'um 4 dolar kaldı arkadaşlar yüklediğim şekilde. Yaptığımız karı büyük bir şekilde geri oranla aldık arkadaşlar. Onun dışında siz çok daha fazla yatırımlar yaparak, çok daha fazla VIP seviyelerini açarak arkadaşlar daha fazla ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın burada görüyorsunuz. 1800-2000 dolara kadar çıkan komisyonlar mevcut arkadaşlar. Onun dışında burada invitation bölümü var. Invitation bölümünde gördüğünüz üzere buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsınız ve arkadaşlarınız bu linkten size kayıt olursa eğer level 1 olan kişinin yaptığı yatırımdan %6, level 2 olan kişinin yaptığı yatırımdan %3 ve level 3 olan kişinin yaptığı yatırımdan ise gene aynı şekilde %3'lük oranda komisyon elde ediyorsunuz. Ben de video açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım. O link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle geri gelelim hemen. Arkadaşlar ve Contact Us bölümüne geldiğiniz zaman da burada Telegram kanalları mevcut arkadaşlar. Customer servisleri. Aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturmak için SBT Customer Service'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere hemen destek olacaklardır. Ben de video açıklama kısmına zaten ismini ve Telegram'ın her şeyini bırakacağım. Oradan ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Geri gelelim tekrardan şu şekilde. Onun dışında bakacak olursak eğer şöyle burada ne varmış? Aynen işte komisyonlar, grab'ler olsun. Burada hepsi mevcut. Team Reports var işte arkadaşlar. Level 1, Level 2, Level 3 olan kişiler arkadaşlarınızın hepsi burada birikiyor arkadaşlar ve günlük olarak yaptıkları yatırımdan yüklü miktarda oranlarla komisyonlar elde edebiliyorsunuz. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bildirimler olsun, adres ekleme falan, modify fund passport, işte dil değiştirme, ne onun adı, APK'yı her şeyi buradan indirebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimler de burada mevcut aynı şekilde. Dediğim gibi sizlere gelip bildirimleri de teker teker inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bütün bilgiler mevcut aynı şekilde bakacak olursanız eğer. Platformumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere her şeyi detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bir yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.